Bugün birlikte havayla kuruyan kilden yumurtalık yapıyoruz. Bunun için malzemelerimiz kil, yumurta kolisi, kili üstünde açabilmek için yağlı kağıt, bir tane merdane veya kili açabileceğiniz herhangi bir şey, su ve sünger, boyalar, vernik, bir de fırçalar. Bu gösterdiğim ahşap araç gereçleri hiç kullanmadım. Yağlı kağıdımın üzerine kili koyuyorum ve açmaya çalışıyorum aslında en başta. Ama açmam sıkıntılı oluyor çünkü benim kilim çok eski bir kildi ve artık kurumaya başlamış. Kurumaya başladığı için de ben açmaya çalıştıkça kil kenarlardan çatlamaya başladı. Bu şekilde açsaydım büyük ihtimalle bu ürünü kullanamayacaktım çünkü çatlayacaktı. Ben de o yüzden kili elime aldım ve suyla birlikte bir güzel yoğurmaya başladım. Önce biraz sudan alıyorum, kilimi yoğuruyorum bir süre. Eğer yeterli gelmediyse biraz daha su ekliyorum. Eğer kilim çok daha fazla kurumuş bir kil olsaydı o zaman da içerisine biraz su ekledikten sonra tamamen kapanacak bir kabın içerisine koyardım ve birkaç saat bekletirdim. Şimdi kilim istediğim kıvama geldi, o yüzden açmaya başlıyorum. Sanki hamur açarmış gibi düşünebilirsiniz. Yağlı kağıdın üzerinde açmamın sebebi de kili yağlı kağıttan ayırmak çok daha kolay oluyor masaya göre. Şimdi bir bakıyorum yumurta kolime göre boyutu nasıl olmuş diye bir tık daha açmam gerekiyor. Şimdi kilimi istediğim boyuta getirdim. Tam dikdörtgen bir şekil olsun istiyorum. O yüzden de kenarlarından kesiyorum. Bu arada en baştaki malzeme listesine cetvel, maket bıçağı, bir de buzdolabı poşeti eklemem gerekiyormuş. Onları unutmuşum. Buzdolabı poşetini de yumurta kolisiyle kilimizin arasına koyacağız. Yoksa yumurta kolisiyle kil birbirine yapışabilir. Kilimi de yumurta kolisinin üstüne koyduktan sonra yumurta kolimin şeklini vermeye başlıyorum. Bunun için kilin orasını burasını büküyorum, biraz bastırıyorum falan derken şeklin sonunda almasını sağlıyorum. Tabii bu şekli oluşturmaya çalışırken kilimde minik minik çatlaklar oluyor. Bu çatlakları da suyla elimle düzeltiyorum. Burada dikkat edin, çatlaklar sadece yüzeysel olarak kapanabilir. Eğer yüzeysel olarak kapanırsa kuruduktan sonra tekrar çatlar. O yüzden çatlakların iyice kapandığından emin oluyorum. Yumurtalığıma istediğim şekli tamamen verdim. Şimdi bir de bir tane yumurtayla kontrol ediyorum. Yumurtayı koyduğumda sabit bir şekilde durabiliyor mu yoksa düşüyor mu? Bakıyorum düşmüyor. O zaman diyorum son dokunuşları da yapıp kurumaya bırakabilirim. Bir süngerle pıt pıt her yerine vuruyorum. Ben böyle üstünün birazcık pütürlü, dokulu bir görüntüde olmasını istiyorum. O yüzden bu işlemi yapıyorum. Siz isterseniz yapmayabilirsiniz. Hatta zımparalayabilirsiniz. Ama bu görüntü benim hoşuma gitti. Şimdi kilimi bir gün boyunca kurumaya bırakıyorum. Şimdi kilim kurudu. Altına poşet koyduğum için de çok daha kolay çıkıyor. Şimdi boyama işlemine geçebiliriz. Ben kilin bu doğal rengini de çok sevdim. O yüzden direkt olarak üzerine küçük küçük boyamalar yapacağım. Önce fırçama birazcık boya alıyorum. Daha sonra da birazcık boyamı ıslatıyorum suyla. Ve bu şekilde bu hareketi yaptığımda kilimin üzerinde minik minik noktalar oluşuyor. Burada keşke bu noktada bıraksaydım diyorum. Çünkü tam burada kocaman bir nokta damlıyor. Diyorum artık yapacak bir şey yok. Bunun geri dönüşü de yok. O yüzden üstüne bir tane çiçek çiziyorum ve kapanmış gibi yapıyorum. Bence kesinlikle kapandı. Bunun üzerine hiçbir şey söylemiyoruz.
Burada kafama göre tamamen her yerine çiçek çiziyorum. Ve ilk yaptığım çiçek hariç geriye kalan tüm çiçeklerim bence çok güzel oldu. Aslında ilk çiçeğim de çok güzel oldu ama altında kocaman kahverengi bir nokta var yani. Ve son olarak boyalarım da kuruduktan sonra yumurtalığımı vernikliyorum. Bu arada bu ürünler aslında gıda temasına çok da uygun ürünler olmuyorlar. Gıda temasına uygun olması için ona uygun seramik hamuru kullanılıyor. Ona uygun bir fırında çok yüksek derecelerde pişiriliyor ve sıralanıyor. Ben burada size sadece alternatif bir proje sunmak istedim. He yumurtayı kabuğuyla birlikte koyacağımız için, daha sonrasında da bu kabuğu soyacağımız için aslında konulabilir. Ama kullanılır veya kullanılmaz kısmında ben çok fazla yorum yapmayayım çünkü bu konuda bilgi sahibi değilim. Eğer bu konuda bilgi sahibi biri varsa yorumlarda belirtebilir. Ve sonunda yumurtalığım bitti. Sizce nasıl oldu?